Merhaba hanımlar, İğnematik kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayarak aboneliklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca bildirim ziline tıklayarak da bildirim zilini açabilirsiniz. Bu sayede attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Bugün gri yazmaya sıralı iğne oyası yapacağız birlikte. Benim bu zeminim yalnız tülbentim beyaz oldu. Çünkü ben örneklerimi örnek bezine çıkartıyorum. Örnek bezim de beyaz benim. İlk önce zürafamı çektim ben gri bobinle. Üzerini yapacağız şimdi. Ben iğneme ipimi sapladım. Hemen ilk düğümümü atıyorum. Buraya bir tane boş zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum. Buradan da aşağı iniyorum. Daha önceki videolarımda bu ara modelini çok yapmıştık zaten. Artık bu modeli herkes biliyor sanırım. Fil dişi. Diğer adıyla indi bindi. İlk sıramızda hep aynı işlemi tekrarlıyoruz. İsterseniz ben sonuna kadar bunu devam edeyim. Hep beraber üzerine geçelim daha sonra. Evet hanımlar, ben ilk sırayı tamamladım. Gri bobinimle fil dişini yani indi bindisini yaptım. Ve üzerine pırpırlar yapacağız bunun. Pırpırlar içinde ben şurada görmüş olduğunuz renklerin hepsini de kullanacağım. Böyle hani gökkuşağı gibi renkli bir oyamız olacak üst kısmı. Ben ilk önce şu açık pembemden başlıyorum. Şu ikinci fil dişine hemen ilk düğümümü atacağım. Yalnız bu ipimin ucunun sağımda kalmasını istiyorum. Hemen ilk düğümümü atıyorum.
Bakın ipim sağımda kaldı. Şimdi bunun üzerine üç tane pırpır yapacağız. Pırpırlarımızın hani çok büyük olmasına gerek yok. Bir, iki. Yani büyüklüğünü de ben size göstereyim. Ee, şu şekilde gayet iyi büyüklüğü. Üçüncü pırpırımızı da yapalım. Ve ipimizi keselim. Şu da uzun bırakıp yürütmüş olduğumuz ip. Bunu da keselim. Bu şekilde üç tane pırpır yaptım. Şimdi diğer rengimize geçelim. Ben hemen onu da iğneme saplayayım. Evet. Bir tane fil dişimi atlıyorum. Boş bırakıyorum. İkinciye ilk düğümümü atıyorum. Yine bu şekilde sağımda kaldı ipim. Böyle bir. Biraz netleştirelim. İki, üç. Ondan sonra şu sarımı yapacağım. Ardından yeşilimi yapacağım. Ondan sonra tekrar gri ile üstüne devam edeceğiz. Ben bunu sonuna kadar kamera arkasında yapayım. Ondan sonra hep birlikte bir üst sıraya geçelim. Evet hanımlar, ben e, pırpırlarımı bitirdim. Bütün renklerimi kullanarak pırpırlarımı yaptım. E, bir üst sıraya geçeceğim şimdi. Yine gri ile devam edeceğim. Üst sırasını da. Hemen şu baştaki fil dişime ilk düğümümü atıyorum.
Bakın ilk düğümümü attım oraya. Hemen buradaki yani pembe pırpırıma, ilk pırpıra düğümümü atacağım. Yalnız bu geçişi yaparken bolluk olmayacak. Şöyle düz tutun. Hani pilelenme olmasın. Yanındaki pırpıra küçük bir zürafa yapacağım oraya. Ondan sonra yandaki pırpıra. Zürafalarınızı büyük tutmayın. Buradan da geri dönüyorum. Şurada görmüş olduğunuz araya geçiyorum. Küçük bir tane zürafa oluşturmuş oldum buraya. O oluşturmuş olduğum zürafaya geri dönüyorum. Şimdi bu zürafanın içerisine iki tane küçük pırpır yapacağım. Pırpırlarınız çok büyük olmasın. Ben yeni oya yapmaya başlayan arkadaşlar için şöyle yakından göstereyim nereye battığımı. Bakın bu kısma iki tane pırpır yaptım. Ondan sonra şuradaki görmüş olduğunuz yere düğüm atacağım şimdi buraya geçerek böyle. Bu arada hani videolarıma beğeni atarsanız ve aboneliğinizi gerçekleştirip bana destek olursanız çok sevinirim. Bakın buraya geçtim şimdi. Buraya tekrar pırpır yapacağım. Şöyle iğnenizin ucuyla da düzeltebilirsiniz de. Ondan sonra şuradaki e, pırpırıma geçiyorum. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Şuradan. Oraya da düğümümü attım. Şimdi oraya bir tane daha pırpır yapacağım. Bakın bu şekilde oraya da pırpırımı yaptım.
Bazen kameranın ayarları bozuluyor. Tekrar ayar yapmak gerekiyor. Kusura bakmayın. Buradan da şu aşağıdaki fil dişime geçiyorum. Bu kısmı yaparken oyanızı şu şekilde düz tutun. Aşağıya geçiş yaparken bolluk olmaması gerekiyor. Çünkü bolluk olursa pilelenme olur. Oyamız da güzel durmaz. Bakın bu şekilde düz duracak o geçiş yeri. Şu yandaki pırpırıma geçiyorum. Bu kısma geçerken de yine düz tutuyorsunuz. Hani bol bir şekilde geçiş yapmıyoruz. Yani geçiş, şu geçişlerimiz tamamen düz olacak. Hani pilelenme yapmayacağız. Bu kısma da yine aynı şekilde pırpırlarımızın üzerine boş zürafalar yapıyoruz. Bakın. Ve geri dönüyorum. Şu kısma, buradaki zürafaya geri batıyorum. Buraya tekrardan yine boş bir zürafa oluşturmuş oldum bu kısma. Şöyle yakından da göstereyim. O oluşturmuş olduğum boş zürafaya geri dönüyorum. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabiliyorumdur. Buradaki boşluğa iki tane pırpır yapacağız. Dediğim gibi pırpırlarımızı da çok büyük tutmuyoruz. Bu şekilde. Buradan da şuraya iniyorum. Bakın yakından göstereyim yine. Şuraya geçeceğim. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Buradan da şuradaki pırpırıma geçiyorum. Bakın şu kısma. Buraya düğümümü atıyorum. Buraya bir tane pırpır yapacağım.
Buradan da tekrar aşağıya iniyorum. İnerken de ne yapıyorduk? Böyle tülbentimizi düz tutuyoruz. Şu arada bolluk bırakmadan aşağı iniyoruz. Tekrar şuradaki pırpırıma geçiyorum. Yine yazmamı düz tutuyorum. Arada bolluk bırakmadan geçişlerimi yapıyorum. Arkadaşlar oyamız bu şekilde devam ediyor üst sıramızda. Aynı şekilde devam edeceğiz. Ben bu üst kısmı kamera arkasında tamamlayıp en son halini size göstereceğim. Evet hanımlar, ben üst kısmı da tamamladım. Benim oyamın bitmiş hali bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim ben size. Bitmiş hali bu şekilde. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.